Hayata Dair Her Şey kanalından herkese merhaba. Bugün de sizlerle ev yapımı elma sirkesi yapacağız. Ee, benim daha önce yaptığım elma sirkelerinden elmanın e, sirke anası var burada. Şöyle göstereyim. Daha önceki sirkelerde oluştu. Ee, şöyle daha yakından çekmek istiyorum onu. Ee, şu şekilde bunları şu iki şişeye yapacağım. Doğal elmalarımız var. Daha önce yıkadım ve kuruttum. Şimdi başlayalım. Şöyle şişenin içerisinden çıkardım. Daha önce yapmış olduğum sirkelerden oluşmuş olan sirke anası. Bunu şişenin en altına yerleştiriyorum. Şimdi elmaları kesip onları da şişelere yerleştireceğim. Elmaların yalnızca şu saçaklı olan kısımlarını kesiyorum. Diğer e, e, kısımlarını kesinlikle kesmiyorum. Onları da birlikte atacağım. E, çekirdeklerini falan da içine koyuyorum. Saplarını da içine koyuyorum. Elmaların burada doğal elma olması tabii ki önemli. Bir de çürük olan elmaların çürük kısımlarını tabii ki içerisine koymuyoruz. Evet, elmalarımızı bu şekilde doğradık. Ee, tamamını doldurmuyoruz çünkü su olacak. Su ilavesinden sonra karıştırma payı da bırakıyoruz. Ve şöyle üzerlerine de peçeteli, e, peçeteyle kapatacağız. Her gün karıştıracağız. Sularını da ilave ettim. Şimdi ağızlarını kapatarak kapalı bir ortamda, ışık almayacak bir yerde her gün karıştıracak, karıştırarak bekleteceğiz. Evet, ağızlarını da bu şekilde kapattım, lastikledim. on beş gün sonraki hallerinde tekrar bir videoyla sizlere göstereceğim. Her gün karıştıracağız. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Videolarımız devam edecek. Kanala abone olmayı, yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.